Bir odun mu olmak istiyorsun yoksa herkesin hayranlık duyduğu bir sanat eseri olmak mı? Aristo'nun yüzyıllar önce insanlık için ortaya attığı bir kavram bugün hala bizim için de geçerli mi? Varlığın aktüel ve potansiyel halinden bahsetmiş. Yani herhangi bir ağaç, herhangi bir odun, o anki gerçeklik varlığın aktüel halini temsil ediyor. Ama onun açığa çıkartabileceği, gerçekleştirebileceği şeyler potansiyelini temsil ediyor. Bir ağaçtan ortaya çıkabilecek kibrit çöpü, belki bir arabanın ahşap iç kaplaması ya da ahşaptan yapılmış bir sanat eseri. Aynı ağacın barındırdığı potansiyelleri. Aristo'nun dediği gibi kendimiz için de düşünmeliyiz bence. İnsanın kendi aktüeli nedir ve barındırdığı potansiyel nedir? Hepimiz kendi hayatımızla, kendimizle ilgili bir potansiyel barındırıyoruz ve bu potansiyeli nasıl açığa çıkartacağımızı keşfetmemiz gerekiyor. Ama önce kendi aktüel halimizi doğru okuyabilmemiz, kabul etmemiz gerekiyor. Ne durumdayım, neredeyim ve nasıl bir potansiyele sahibim? O potansiyeli açığa çıkartmak için neler yapmam lazım? Bu soruları kendimize doğru bir şekilde sorarsak gerçek potansiyelimize ulaşmak için doğru adımları atmış oluruz. O yüzden şimdi kararını verme vakti. Odun mu olmak istiyorsun yoksa kıymetli bir sanat eseri mi? Tarafını seç, potansiyelini keşfet, odun olmaktan kurtul.